Şimdi ben bu videoyu normalde yazıp çekmiştim ama bildiğiniz gibi Steam dolar kuru haberleri çıktı. Ve tekrar üstünden geçmem gerekti. Şimdi yapmanız gereken şeyi oyun önerilerinden sonra açıklayacağım. Aslında dolara geçmemiz kısmen kötü bir şey değil. Tabi bu tamamen bir varsayım. Ama düşündüklerim olursa yüksek bütçeli oyunlar için daha iyi bir şey. Onu videonun sonunda şu an bölüm olarak eklemişimdir. Steam'de en ucuz oyun veya oyunlar geçen videolarda size söylediğim gibi indirimde olsa bile artık en az beş buçuk liradan satılacakmış. Geçen Steam'e girdim ve bir şey dikkatimi çekti. Belki sizin de dikkatinizi çekmiştir. Bu kapsamda yer alan bütün oyunlara zam gelmiş. Örneğin indirimde beş buçuk liradan daha düşük bir fiyata satılan oyunlar yüzde yüzü geçen zamlar almış. Bu oranda zam almasalar bile indirimde beş buçuk liranın altına düşen oyunların hepsi zamlanmış. En azından benim gördüklerim. Sonra durdum ve dedim ki lanet olsun. Artık bir oyunun çıkış fiyatı dokuz yüz ila bin lira olarak belirleniyor. Hatta bunun üstüne bile çıkabiliyor. Bu da maalesef ülkemizde bu sektörün yavaş yavaş öldüğünü gösteriyor. Hatta bir ülkenin herhangi bir sektörde öldüğünü anlamanız için profesör falan olmanıza da gerek yok. En basitinden Sony yakın zamanda Türkiye'den çekilme kararı aldı. Yatırımcıların veya büyük firmaların çekildiği ülkeler maalesef o sektör alanında değerini kaybediyor. O sektörün ölmesini geçtim, üzücü ama aslında direkt olarak o ülkenin battığını veyahut o yolda olduğunu gösteriyor. Ha bana soracak olursanız Türkiye her ne kadar bu sektörde gelişme aşamasında olsa bile, daha doğrusu gelişme aşamasındayken giderek geriye gitse bile mobil oyun sektörü işlevli durumda. Ve yanlış değilsem Türkiye'de para sirkülasyonunun en çok olduğu bölüm mobil oyun sektörü. Yani oyunlar çerçevesinde söylüyorum. Ancak bu başka bir konuya giriyor, o yüzden üstünde durmayacağım. Yazılımcı arkadaşlar, özellikle mobil oyun geliştiricileri ne dediğimi daha iyi anlamıştır. İşte ben de oturup zam gelmeyen oyunları incelerken kütüphaneme göz attım. iki bin yirmi üç Ekim ayı itibariyle hala zam gelmeyen kaliteli oyunları tek tek bulmaya karar verdim. Bu oyunların hemen hemen hepsi neredeyse en az on saat oynanışa sahip. Ve zam geleceğine ihtimal vermiyorum desem bile her an zam gelebilir. Size yaz indirimlerinde tamı tamına yüz otuz dört tane oyun önerdim. Ve bunların aşağı yukarı, hatta yanlış değilsem yüz küsür tanesi zamlandı. Fırsatı kaçırmayın ve alabilecek durumunuz varsa bu oyunları bence hemen alın. Bu oyunların ciddi bir bölümü neredeyse bir paket cips ve kola parasında. Konuya geçmeden önce sizden ufak bir ricam var. Öncelikle bu videonun altına merak ettiğiniz veya söylemek istediğiniz her şeyi yazın. Diğer videoda hepsine cevap vereceğim. Eğer bu video hoşunuza giderse beğenip abone olmanız bana çok büyük bir destek sağlayacaktır. Ancak söylediğim gibi sadece video hoşunuza giderse bunu yapın. Oturup burada saatlerce tekst yazmış olabilirim. Edit yaparken yine saatlerimi gömmüş olabilirim. Ancak bunların hiçbiri bana destek vermeniz gerektiği anlamına gelmiyor. Bir şeye sırf emek verilmiş diye o şey güzel olmak veya her Herkese hitap etmek zorunda değil. Defalarca söylediğim gibi yine söylüyorum. Benim temel amacım bu işten yüklü miktarda para kazanmaktan ziyade sizleri bu kültüre dahil etmek. Hayatımda LoL'den başka oyun oynamadım. Sen söyleyince God of War indirdim ve zevkten deli oldum. Ya da Souls-like oynayamıyordum ancak senin şu videonu izleyince açıp denedim ve ben de bağımlı oldum diyen insanları gördükçe inanın ben çok ama çok mutlu oluyorum. Bu söylediklerim zaten şu anda kayıt altında. Ancak ben yarın öbür gün bu işten sponsorları veya parayı kazandığım zaman asgari şartlarımı karşılayıp yapabildiğim kadar bol keseden sistem, konsol veya oyun dağıtmaya başlayacağım. Benim elim zaten kalem tutmuş. Ben iyi bir üniversitenin iyi bir bölümünde okuyorum. Geçimimi buradan sağlamıyorum ve muhtemelen asla sağlamayacağım. Çok büyük konuşmayayım ama muhtemelen sağlamayacağım. Emin olun bu tarz işler üç yüz dört yüz bin aboneli kanallar için çocuk oyuncağı. Ben bu sektörde çokça insan gördüm. Hatta bir kısmıyla uzun bir süre çalıştım. Ancak bunu yapmıyorlar. Bakın yapamıyorlar değil, yapmıyorlar. Çünkü para hepsine tatlı geliyor. Ama söylediğim gibi bunlar zaten kayıt altında. Ben yapabildiğim kadarını yapacağım. Çünkü para hayatınız boyunca sizin için asla bir amaç değil, uğruna yapacağınız şeyler için araç olmalıdır. Ve ben Türkiye'nin bu sektörde çok daha iyi ve kültürlü bir yere evrilmesini istiyorum. Bunun için de söylediğim gibi elimden geleni yapacağım. Farklı fikir ve görüşlerde olmanız asla önemli değil. Normal olan zaten bu. Hep söylediğim gibi eğer insanlar farklı şeyleri sevmeseydi iki bin yirmi üç yılında bile hala Tetris oynuyor olurduk. Size okulu bırakma güzellemesi yapan insanlara sakın aldırış etmeyin. Bunu şöyle düşünün. Bir gerizekalı çıkıyor ve milli piyango tutturduğunu söylüyor. Sonra işinizi gücünüzü bırakıp sahip olduğunuz her şeyi satıp size milli piyango oynamanızı öneriyor. İşte bu kadar gerizekalıca bir durum. Şimdiden teşekkürler. Darksiders bir ve iki. Valla yalan olmasın, ben Darksiders'ın hakkının yendiğini düşünüyorum. Bunu defalarca söylemekten yorulsam bile maalesef yine söylemek zorundayım. Bu oyunun hakkının yenmesinin en büyük nedeni çıktığı dönem bol bol God of War ile karşılaştırılmasıydı. Günümüz itibariyle Darksiders eski bir oyun. Bunu zaten kabul ediyorum. Yakın zamanda anmak için remaster versiyonunu oynasam bile mekanik olarak hala eski geliyor. Ancak siz de benim gibi o eski Devil May Cry'ları çok seviyorsanız Darksiders'ı hayli hayli seversiniz. Darksiders mahşerin dört atlısından biri olan War karakteri için bile oynanabilecek bir oyun. War o kadar ağır bir karakter ki sizi oyun boyunca kendiyle bütünleştirebiliyor. Hani TikTok'ta, Instagram Reels'te veya YouTube Shorts'ta gördüğünüz o karakter editleri var ya. İşte Batman olur, Arthur Morgan olur, Malenia olur, Radahn falan olur, Kratos olur. İşte War o karakterlerden bir tanesi olmalı. Oyunun matematiksel olarak zayıf olduğu yanlar mevcut. Örneğin bir silahla level atlamak için o silahla rakibe hasar vermemiz gerekiyor. Ancak saatlerce elinizden düşürmeseniz bile o silah anca level atlayabiliyor. Bu benim için çok büyük bir eksi değil. Çünkü ana silahımız Kaos'un kılıcı haricinde diğer silahlar genellikle platform öğeleri için dizayn edilmiş. Ve evet, Rakibi stun'a sokabildiğiniz veya hatta alan hasarı verebildiğiniz silahların asıl amacı onları platform öğeleri için kullanabilmeniz. Oyunun çok ağır bir hikayesi yok. Ancak ben entrikayı oyunun son saatlerine kadar anlamamıştım. Gerçi oynadığım yaşın da tecrübesizliği vardı belki ama olsun. Darksiders gerek hikayesi gerek durmayan aksiyonu ile bence otuz bir liranın çok ama çok üstünü hak eden bir oyun. Mutlaka zam gelmeden bu oyunu kütüphanenize ekleyin ve oynayın. İkinci oyun ise ilk oyunun devamı. Sanat tasarım olarak Soul Reaver'a benzettiğim bir oyun. Hatta karakterleri yan yana koyarsak direkt olarak gözümüzün içine girebiliyor. Bu oyunda Mahşer'in dört tatlısından War yerine onun kardeşi olan Death karakterini oynuyoruz. Death, War'a göre mobilitesi çok daha yüksek bir karakter. Oynanış olarak bence ilk oyundan daha zevkli. İkinci oyun ise kırk dokuz lira. Mutlaka bunu da kütüphanenize ekleyip oynayın. İki oyunun da ortalama on beş yirmi saatlik bir oynanış süresi var. Hellblade. Hellblade hakkında yorum yapmaktan artık dilimde tüy bitti. Bence Hellblade oyun dünyasında bir ilktir. Hellblade bana göre psikoloji türünde bir başyapıttır. Hatta bazı noktalarda bizlere mesaj vermeye çalışan kısa filmlerden veya dümdüz uzun metrajlı filmlerden çok daha iyi bir iş çıkarmıştır. Bunları yaparken mekaniği unutmamış ve kendine göre güzel bir combat sistemi de eklemekle beraber kendine has bulmaca ve bosslar vardır. Oyunu yapan bağımsız geliştirici ekibimiz Ninja Theory, bu oyunu yaparken Cambridge Üniversitesi'nde çalışan bazı profesörlerle birlikte çalışıp hatta bunun yanında daha da cesur davranıp bazı psikoz hastalarıyla sohbetler düzenlemiştir. Bunların hepsini bir oyun içinde uyarlamayı hedefleyen ekip bunu başarmayı bırakın bazı psikoz hastalarından övgü mesajlarına boğulmuş. Oyunu oynayan bazı psikoz hastaları ana karakteri sanki oyunun bazı bölümlerinde kendileri gibi hissetmiş. Hellblade benim için bu fiyata alınabilecek en iyi oyun. Fiyatı şu anda kırk dokuz lira. Bence herkesin ölmeden önce bir kere oynaması gereken bir oyun. Zam gelmeden önce kesinlikle kaçırmayın. Ortalama sekiz on saatlik bir oynanış süresi var. Ryse. Crytek firmasını hepimiz biliriz. Ryse oyunu Crytek firmasının elinden çıkan bir yapım. Oyun kesinlikle övgüye boğmalık bir oyun değil. Ben bu oyunu yanlış hatırlamıyorsam yedi saatte falan bitirdim. Ancak oyun iki bin on dört senesinde çıkmasına rağmen görsel olarak kim ne derse desin bence iyi bir iş çıkarmış durumda. Oyunun kendine göre bir hikayesi var. Çok iyi değil, çok kötü de değil. Ortalama bir hikaye anlatıyor. Aklımda bile kalmamış hani o kadar düz bir hikaye. Çok kötü ya da çok iyi olsaydı mutlaka hatırlardım, ondan diyorum. Oyunun combat sistemi ilk bir saat çok zevkli geliyor. Kafa kes, kılıçtan geçir, insanları söğüş yap, Roma canavarı falan ol. Ama birinci saatten sonra maalesef yavaş yavaş eh, yeter dedirtiyor. Çünkü bu son vuruş animasyonları sürekli kendini tekrar ediyor. Bu da bizi sıkmayı başarıyor. Bence bu oyunda biraz silah çeşitliliği ve silahlara bağlı olarak animasyon çeşitliliği yapsalardı daha iyi bir oyun olabilirdi. Mesela The Surge oyunu bunu çok iyi yapmış. Yakın zamanda oynadım. Silaha ve rakibin vurduğunuz bölgesine göre animasyon değişiyor. Kendisi bir Souls oyunu belki ama olsun. Bu oyuna da bu sistem uyarlanabilirdi. Bunların yanında bu oyun şu anda sadece on sekiz lira. Yani on sekiz liraya gelin markete gidelim, alacak bir şey yoktur muhtemelen. O yüzden fiyatına göre bence şans verilmesi gereken bir oyun. Yani en kötü hayatınızda ya ben bu oyunu da bitirmedim demezsiniz. Sleeping Dogs. Şimdi insanlarda, özellikle oyun kültürüne çok hakim olmayan insanlarda bir huy vardır. Bu açık dünya işlerinin başını G T A serisi çekse bile diğer açık dünya oyunlara haksızlık edilir. Bir oyun açık dünya ise hemen G T A çakması diye damga yapıştırılır. Tıpkı zamanında listenin ilk oyunu olan Darksiders'a God of War çakması gibi acımasızca damga yapıştırdıkları gibi. İşte bu noktada Sleeping Dogs devreye giriyor. Ve bana göre bazı noktalarda G T A'dan daha iyi olmayı başarıyor. Sleeping Dogs oyunu Hong Kong'da geçiyor. Oralarda trafik sağdan değil soldan ilerliyor. Oyunu oynarken başta afallayabilirsiniz. Şahsen ben afallamıştım. Sleeping Dogs güzel bir hikayeye sahip. Hikayenin tamamı bu sebeple aklımda kalmış. Bir polis memuruyuz ve mafyanın içine sızıyor ancak alt tabaka bir yerden geldiğimiz için mafyanın içinde yer alan çoğu ismi tanıyoruz. Bu oyunu bitirdiğimde oyunu Kurtlar Vadisi'ne benzetmiştim. Arkadaşla hep makarasını yaparız harbiden <laughs> benziyor diye. Bir kere Sleeping Dogs'un G T A'dan açık ara çok daha iyi yaptığı bir şey var. O da combat sistemi. Bence bu oyunun combat sistemi aşırı keyifli. Çevre etkileşimi var, uçup kaçma var, döner tekme var. Daha ne olsun? Şahsen bu tarz oyunlarda combatını en çok beğendiğim oyun Sleeping Dogs olabilir. Bunun yanında çizgisel ilerleyen görevlerde yer alan level dizaynı da bence çok güzel. Şu an indirimde ve fiyatı on üç lira ama muhtemelen bu videoyu izlediğiniz zaman indirim bitmiş olur. Normal fiyatı seksen dokuz lira. Ancak ben her kuruşunu hak ettiğini söylüyorum. Bana göre Sleeping Dogs herkesin bir kere olsun oynaması gereken bir oyun. Ortalama on iki on beş saatlik bir oynanış süresi mevcut. High on Life. Ben bu oyuna direkt şöyle diyorum. F P S seviyor musun? Evet. Rick and Morty izliyor musun? Evet. O zaman bu oyunu alıp hemen oyna. Rick and Morty yapımcılarından çıkan High on Life oyunu oynanış olarak bize inanılmaz şeyler sunmasa bile kendine has bir oyun. Platform öğeleri var, konuşan silahlar var, kafası patlayan uzaylılar var. Kendi içinde bir hikayesi de var. Dünyayı uzaylılar istila ediyor. Siz de yanlışlıkla ablanızla uzaya ışınlanıyorsunuz. Ve orada kiralık katil oluyorsunuz. Ancak henüz bir ergensiniz. Oyun sürekli sizinle alay etme peşinde. Örneğin oyunun başına training bölümünde oyun size nasıl double jump atacağını söylüyor. E tabi biz oyuncuların da aklına direkt olarak iki kere space'e basmak gelir. Ancak beş saniye sonra oyun size double jump yokmuş tüh ya diyor. <laughs> Gerçekten komik bir olay. Bunun yanında çevre etkileşimlerinde bile sizinle alay eden ucubeler mevcut. Bu tarz şeyleri oyunun ilk dakikasından son dakikasına kadar yapan bu oyun sadece doksan iki lira. Ben bu oyuna zam geleceğini ve fiyatının beş yüz küsür liralara çıkacağını düşünüyordum. Ancak hala zam gelmemiş. Bu sebeple almak isteyen varsa hemen kütüphanesine eklesin. Ortalama on iki on beş saatlik bir oynanış süresi var.
Alan Wake. Şimdi Alan Wake oyunu ile ilgili çok yanlış bir algı var. O da Alan Wake'in bir korku oyunu olduğu. Ancak Alan Wake bir korku oyunu değil. Korku öğeleri var. Ancak bunlar sizi korkutan şeyler değil. Alan Wake daha çok bir gerilim oyunu. Oynanış mekaniği olarak da biraz farklı. Ancak çağının ötesinde falan değil. Sadece farklı. Bir yazarın dünyasında geçen bu oyun çizgisel olarak ilerliyor. Ve elimize silah alıp üstümüze gelen ucubeleri bir bir yok ediyoruz. Korku oyunu değil dememin sebebi ise asla arkanızdan bir şey gelmiyor veya önünüze aniden bir şey çıkmıyor. Düşmanların geldiği yer ve yön size önceden hep söyleniyor. Bir kamera açısı var. Örneğin bir yerden düşman geliyor. Hemen kamera gidiyor, oraya bir zoom atıyor. Hikaye olarak yine iyi bir oyun olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Alan Wake iki gelmeden önce mutlaka alıp oynayabilirsiniz. Fiyatı sadece yirmi beş lira. Hatta şu anda indirimdeymiş. Üstelik on on iki saatlik bir oynanış süresi var. Zam gelmeden, ki bence gelebilir, kütüphanenize hemen ekleyin. Daymare bin dokuz yüz doksan sekiz. Resident Evil serisiyle az çok aranız varsa veya Resident Evil yokluğu çekiyorsanız şu an söyleyeceğim oyun açlığınızı biraz olsun bastırabilir. Daymare bin dokuz yüz doksan sekiz oyunu bana ilk oynayışımda dümdüz Resident Evil hissiyatını vermeyi başardı. Ancak o kadar da kaliteli bir oyun olduğunu söyleyemem. Oyundaki animasyonlar ve çevre tekstürleri bana çok kalitesiz geldi. Ama bu bana özel bir durum olabilir, yani başkasına öyle gelmeyebilir. Oyunun ilk bölümünde Resident Evil hissiyatı almamın asıl sebebi cephaneyi doğru kullanamayıp mermisiz kalmamdı. Hikaye olarak yine aynı şekilde oyun kendince bir şeyler anlatıyor. Yine bir entrika var. Oyunu ben de daha tam olarak bitirmedim. Oyunda Türkçe dil desteği mevcut ve fiyatı sadece elli lira. Hatta bu da şu an indirimdeymiş. Her ne kadar çok kaliteli bir oyun olmasa bile şu ana kadar oynadığımla söylüyorum, bence bu fiyatı hak ediyor. Bildiğim kadarıyla ortalama sekiz on saatlik bir oynanışı var. Oyunun devamı olan Daymare bin dokuz yüz doksan dörtte mevcut. Bu oyundan dört sene öncesini anlatıyor. Ancak onun fiyatı biraz tuzlu. Eğer bu oyunu severseniz indirim zamanı diğer oyunu da alabilirsiniz. Borderlands iki. Borderlands iki için yapabileceğim aslında tek bir yorum var. Arkadaşınız yoksa almayın. Ancak bu fiyata bir daha bu oyunu alabilir misiniz onu da düşünün. O yüzden şu anda alabilirsiniz. Ben Borderlands'in sanat tasarımını oldukça güzel buluyorum. Hikayesi zayıf olsa bile sunumunun mizahsal olması bu durumu kurtarıyor gibi. Borderlands iki bence otuz bir lirayı hak eden bir oyun. Ancak son karar yine de sizin. Bir arkadaşınız varsa alıp co-op oynayabilirsiniz. Batman Arkham serisi. Oyun dünyasının bana göre en önemli yapımlarından biri olan Arkham serisine her videoda alın alın diye bağırmama rağmen almayan varsa ben artık yorum yapamıyorum. Bakın bu oyun öyle bir dövüş sistemi yaptı ki günümüzde bile firmalar hala bu sistemi kullanıyor. Hani şimdi ben çıkıp en sevdiğim oyun Marvel Spider-Man diyorum ya. İşte her ne kadar en sevdiğim oyun olsa bile tarihin en iyi süper kahraman oyunu bu Arkham serisinde yer alan Arkham City'dir. Bu durum görece değişse bile Arkham Knight'çılar bana Göre oyuna dümdüz Batmobile eklendiği için Arkham Knight daha iyi diyor. Arkham Knight iyi bir oyun ancak çok iyi bir oyun değil. O Batmobile'i oyuna ekleyip bunu level design'a çok boktan bir şekilde uyarlamış bir oyun. Yani özgürlüğünüzü kısıtlayan bir oyun. Hani bize bir görevde illa o Batmobile'i kullandırtıyor. Başka seçenek sunmuyor. Ha kullanması gerçekten çok keyifli. Ancak bir süre sonra yeter be dedirtiyor. İçinde üç oyun olan Arkham Collection şu anda sadece yüz iki lira. Ama yanlış değilsem indirime girdi. Girmişse ekrana fiyatı koyarım. üç oyunun toplam oynanış süresi altmış ila yetmiş saat civarında. Bunların yanında herkesin sövdüğü ancak benim sunum olarak çok sevdiğim oyun olan Arkham Origins var. üç oyunun öncesinde geçen hikayeyi anlatıyor. Onu da şu anda ayrı olarak yedi liraya alabilirsiniz. Ortalama on on beş saatlik bir oynanış süresi var. Just Cause üç. Yine içi bomboş bir oyun. Ancak fiyatı ucuz. Sürekli kaos çıkarmak, arabadan arabaya atlayıp her yeri patlatmak isteyen arkadaşlar için birebir bir oyun. Ne hikayesi ne sunumu falan umurumda değil. Zaten hiçbir şey bilmiyorum. Just Cause üç kırk beş lira. Ancak alır mısınız almaz mısınız orası size kalmış. Hiç denemeyen varsa indirimi beklesin. Zam falan gelirse de çok üzülmesin. Yani oynamazsanız bir şey kaybetmezsiniz. Arada girip öyle sinir stres atmalık bir oyun, o kadar. Pony Island. Bulmaca oyunlarını seviyorsanız ve bunun yanında farklı bir hikaye görmek istiyorsanız Pony Island tam sizlik bir oyun. Hatta bence şu anda bu videoyu durdurup gidip oyunu hemen alın. Pony Island genel bulmaca oyunlarının aksine sunumu biraz daha değiştirerek ve gerginliği arttırarak karşımıza çıkıyor. Oyunda Pony Island isminde tutsak kalan bir ruhuz ve serbest kalmak için platform ve bulmacaları tamamlamamız gerekiyor. Pony Island bana göre on liranın çok daha üstünü hak eden bir oyun. Türü sevenlere şiddetle öneriyorum. The Long Dark. Bence türünün en iyi oyunlarından biri olan The Long Dark her ne kadar herkese hitap etmese bile mevcut fiyatıyla mutlaka şans vermeye değer. <laughs> Mesela size çok komik gelecek, düşününce bana da çok komik geliyor. Ama ben Long Dark'tan önce Erzurum'u oynamıştım. Long Dark'a geçince nasıl bir oyun köylülüğü yaptığımı fark ettim. Yani kusura bakmayın, benim survival oyunlarıyla pek aram yok aslında. Ama Long Dark garip bir şekilde beni kendine çekmeyi başardı ve oynattı. Hatta oyunu crack oynamama rağmen oyunda dil desteği olduğunu, sürekli güncelleme aldığını ve fiyatını görünce vicdanım rahat etmedi ve gidip satın aldım. Hani bir paket sigara elli lira olmuş. Rahat bir yirmi otuz saat nasıl vakit geçirdiğimi anlamadan oynayacağım bir oyunu crack oynamak biraz yüzsüzlük gibi geldi. Evet, güncel oyun fiyatları gibi gidip dokuz yüz bin lira olsa tabii ki istesem de alamazdım. Ancak mevcut durumda satın alınabilir. Hatta şu an ben bu videoyu çekerken tekrar indirdim ve oynayacağım. Siz de elli yedi liraya mutlaka bir şans verebilirsiniz.
G T A dört. Yaklaşık on bir on iki senemi verdiğim tek G T A oyunu G T A dört olabilir. Ben Vice City'de, San Andreas'ı da G T A üçü de defalarca oynadım. Hatta G T A beşi çok zor şartlarda oyunu dört yüz seksen piksel defalarca oynadım. Ama samimi söylüyorum, sanırım G T A dört en çok zaman harcadığım G T A oyunudur. on bir on iki yaşlarımda ilk oynadığımda çok garip gelmişti. Hani bir oyun nasıl bu kadar güzel bir fizik motoruna sahip olabilir diye düşünüyordum. Ancak günümüzde bile bazı açılardan G T A beşe göre daha iyi olduğu bariz belli. İndirimlerde otuz iki liraya düşüyor. Almayan varsa indirimi bekleyip alabilir. Yok ben zam gelmesinden korkuyorum şimdi alayım diyorsanız fiyatı yüz sekiz lira. Yine de son karar sizin. Mortal Shell. Şimdi benim Souls oyunları arasında bitirdiğim ilk oyun Mortal Shell. Mortal Shell çok kaliteli bir yapım değil. Ama Souls türüne alışmak isteyenler için bence birebir bir oyun. Çok fazla mob çeşitliliği yok. Hatta silah çeşitliliği de yok. Mortal Shell Souls türüne başlamak isteyenler için bana göre en ideal oyun. Oyuna girerken beklentiniz çok yüksek olmasın ama hayatında ilk defa Souls oyunu oynayacak biri için bu oyun zor bir oyun da değil. Ben mesela iyi ki ilk Mortal Shell'i bitirmişim diyorum. Şu ana kadar sayısız Souls oyunu bitirdim ama Mortal Shell benim için iyi ki ilk bitirdiğim Souls oyunu durumunda. Fiyatı şu anda kırk dokuz lira. Eğer Souls türüne alışmak istiyorsanız bence en ideal oyun Mortal Shell. Super Meat Boy. Super Meat Boy bence en keyifli platform oyunlarından bir tanesi. Zor bir oyun. Hatta bu zorluğu sizi oyunun sonuna kadar takip edecek. Kendine göre sessiz sakin bir hikaye anlatıyor. Ve bence Super Meat Boy da ederinin altında bir fiyatlandırmaya sahip. Eğer hala oynamayan varsa yıllar önce çıkan bu oyuna en azından artık bir şans verebilir. Emin olun bir şey kaybetmezsiniz. Hatta platform türünde bir şeyler kazanabilirsiniz. Celeste. Şimdi Celeste bana göre en iyi platform oyunu. Az önce bahsettiğim Super Meat Boy gibi zor bir platform oyunu ama zorluğu oyunun sonuna kadar sizi takip ediyor mu ona bir şey diyemem çünkü Celeste biraz alışmaya bağlı bir oyun. Çok fazla tuşa aynı anda basmanız gerekebiliyor ve bunları belli bir kombinasyona göre yapıyorsunuz. Celeste'in hikayesi şirin bir hikaye. Ben ilk oynadığımda birazcık Undertale'a benzetmiştim. Celeste'de de hala zam gelmemiş. Bugüne kadar oynamadıysanız Celeste'de de aynı şekilde bence mutlaka bir şans verin. Ancak oynarken bol bol öleceksiniz. Dark Souls iki. From Software oyunları arasında en ucuz fiyatlandırmaya sahip Dark Souls iki şu anda sadece yüz on dokuz lira. Dolara geçiş yaptıktan sonra yerel fiyatlandırma olsa bile çok yüksek ihtimalle bir daha asla bu fiyatlara satılmayacak. Hitboxları sebebiyle serinin en kanser edici oyunu olan, daha doğrusu öyle kabul edilse bile yüz on dokuz lira bu oyun için gerçekten çok ucuz. Bence hemen kütüphanenize ekleyin ve bir From Software oyunu sahibi olun. ScourgeBringer. Seneler önce Yorekok eleştiri videolarında gördüğüm bu oyun acaba neydi ya diye hep düşünürdüm. Şu anda sadece yirmi yedi lira. Listenin bu kısmına ekleme nedenim dolara geçtikten sonra bağımsız yapımların artık bu fiyatların beş altı katına satılacak olması. Roguelike türünü sevenler oyuna girip kısaca göz atabilir. Tavsiyem kaçırmamanız.
Risk of Rain. İlk oyun piksel, ikinci oyun üç D. Biraz farklı bir yol haritası çizilmiş. Ancak ikinci oyun çok daha fazla olumlu eleştiriye sahip. Buna da kısaca girip bir göz atabilirsiniz. Yine roguelike türünde bir oyun. Undertale. Ben ve tanıdığım birçok insana neredeyse her anlamda ilham kaynağı olabilmeyi başaran bir oyun. Hep söylediğim şeyi tekrar söylüyorum. Nasıl rutin hayatınızda üç beş tane Tolstoy kitabı okumanız gerekiyorsa oyun kültürü içinde Undertale'ı mutlaka oynamanız gerekiyor. Sahip olduğu hikaye ve sunum daha önce tecrübe etmediğiniz bir türden. Yani tam anlamıyla bir klasik. Her ne kadar kitlesi bir dönem aşırı kanser olsa bile Undertale benim için hala özel bir oyun. Bu fiyata kesinlikle kaçırmayın. Noita. Şimdi Noita hakkında çok bir yorum yapamam. Sadece bir yarım saat, bir saat falan oynadım. İstek listemdeydi. Ben de Sol'ün bana hediye olarak aldığını görüp denemeye karar verdim. Denemek isteyen varsa fiyatı sadece otuz iki lira. Ve yerel fiyatlandırma uygulansa bile bu fiyatın dört beş katına satılacağını düşünüyorum. Merak eden varsa girip buna da bir göz atabilir. Stardew Valley. Şimdi benim Stardew Valley ile alakalı da çok bir tecrübem yok ama seveninin gerçekten çok sevdiği bir oyun. Kendisi bir simülasyon oyunu ancak oynayanın gerçekten saatlerini alan bir simülasyon. Ben de oyunu şu anda alacağım ve mutlaka deneyimleyeceğim çünkü fiyatı yirmi dört lira ve bu fiyata kesinlikle artık hiçbir şey alamıyoruz. on beş yirmi saat vakit harcayacağım bir oyuna yirmi dört lira vermek bana hiç koymaz. O yüzden siz de bir göz atabilirsiniz. Şimdi bizim dolara geçtikten sonra ne yapmamız gerekiyor? Aslında birçok insanın kafasında soru işareti var. Bu olay çok basit. Şimdi benim bu konudaki varsayımım şu yönde. yirmi bir Kasım'dan itibaren biz oyunları dolarla alacağız. Ve aynı gün sonbahar indirimleri başlayacak. Şimdi Steam bizi Orta Doğu grubuna ekledi. Okey. Ve kendi dedikleri şu yönde. Biz yerel fiyatlandırma uygulayacağız. Yani yurt dışında altmış dolar bir oyun Türkiye'de otuz dolara satılabilecek. Şimdi burada bizi huzursuz eden şey şu. Yerel fiyatlandırma tamamen yapımcıların işine geldiğinde yapacağı bir şey. Yani istemezlerse bunu yapmazlar. Ama dediğim gibi varsayımım şu yönde. Şimdi sonbahar indirimleri ve dolara geçiş aynı gün olacağı için büyük ihtimalle yapımcıların hemen hemen hepsi önerilen fiyatları Steam'e girecek. Bu da şu demek oluyor. Örneğin ben Dark Souls Remaster almak istiyordum. Yurt dışı fiyatı kırk dolar. Yerel fiyatlandırma benim aşağı yukarı tahminim yirmi iki veya yirmi beş dolar olacağı yönünde. yirmi beş dolardan sonra yüzde otuz beş indirim alsa on altı dolar yirmi beş sent ediyor. Şimdi biz dolarla alacağımız için banka muhtemelen bir lira komisyon koyacaktır. Daha doğrusu bir dolar komisyon koyacaktır. Dolar siz bu videoyu izlerken yirmi sekiz otuz ve bunu biz yirmi dokuz otuz olarak düşünelim. yirmi dokuz otuzla da on altı yirmi beşi çarparsak karşımıza çıkan fiyat dört yüz yetmiş altı oluyor. Yani Dark Souls Remaster'ı dört yüz yetmiş altı liraya alabileceğiz. Tabii dediğim gibi bu tamamen varsayımım. Ama yerel fiyatlandırmayı dikkatimi çektiği kadarıyla Avrupalı firmalar daha fazla uyguluyor. Örneğin Cyberpunk şu anda sekiz yüz lira. Yurt dışı fiyatı altmış dolar. O da bin yedi yüz lira yapıyor yanlış değilsem. Şimdi muhtemelen C D Projekt çok iyi bir yerel fiyatlandırma tercih edecek.
Benim tahminim otuz veya yine aynı şekilde yirmi beş dolar civarında. E buradan da yüzde kırk indirim alıyor. Yani aslında yüksek bütçeli oyunlar için dolara geçmemiz eğer yerel fiyatlandırma uygulanacaksa daha iyi bir şey. Ama kötü olan şu, bağımsız yapımlar bundan çok kötü etkilenecek. Yani benim kendi algımda bağımsız oyunlara vereceğim maksimum tutar elli veya en fazla yüz liradır. Ancak bu fiyatlandırmalarla bu oyunlar iki yüz liranın üzerine çıkabilir. Peki tavsiyem ne? Yüksek bütçeli oyunları şu anda almayın. Alabileceğiniz düşük bütçeli bağımsız yapımların hepsini toplayın çünkü sonradan toplayamayacaksınız. İşte az önce söylediğim Stardew Valley mesela yirmi dört lira ama yurt dışı fiyatı yanlış değilsem on dolar. on beş dolarmış şu an baktım. İşte buradan yerel fiyatlandırma olarak on dolara düşse yine çok daha pahalıya geliyor. Yerel fiyatlandırmadaki mantık şu. Şimdi bir oyunun fiyatı yüksekse yerel fiyatlandırma bazında düşük fiyatlardan önümüze çıkabiliyor. Şöyle özetleyeyim. altmış dolar olan bir oyunun yerel fiyatlandırması yirmi beş dolar hatta yirmi iki dolara kadar düşebilir. Ama düşük fiyatlı olan bir oyun, örneğin on beş dolar olsun, düşeceği maksimum fiyat on dolardır. Yani oyunun fiyatı düştükçe yerel fiyatlandırma oranı da düşüyor. Bu yüzden bağımsız yapımları hemen alıp kütüphanenize ekleyin diyorum. Mesela yurt dışında on dolar olan bir oyun Türkiye'de maksimum yedi dolara kadar düşer. Ama altmış dolar bir oyun otuz dolara kadar düşebilir. Hatta az önce de söylediğim gibi yirmi iki dolara kadar düşebilir. O yüzden size şu anda tavsiyem bağımsız yapımları kütüphanenize eklemeniz. Keşke elimden bir şey gelse ama maalesef bunları söylemekten ve varsayım yapmaktan başka bir şey gelmiyor. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Öpüyorum sizi.